Başlamak için yaş okurum yapalım mı? Yapalım.
Arkadaşlar, bu oyun en az altı kızla oynanır. İki gruba ayrılacak. Kurrada kazanan taraf oyuna başlayacak. Karşılıklı oyunun şarkısını söyleyecekler. Karşı gruptan birinin ismiyle çağıracaklar.
Alaylar, alaylar, bizim alaylar. Ne istersin, ne istersin bizim saraydan? İçinizde bir güzel bir şirin varmış. O güzelin, o şirinin adı neymiş? O güzelin, o şirinin adı Hasan'mış. Evet hayırlı, evet hayırlı, biz kız vermeyiz. Evet hayırlı, evet hayırlı, biz kızı alırız. Alaylar, alaylar, bizim alaylar. Ne istersin, ne istersin bizim saraydan? İçimizde bir güzel bir şirin varmış. O güzelin, o şirinin adı neymiş? O güzelin, o şirinin adı Şener'miş. Evet hayırlı, evet hayırlı, biz kız vermeyiz. Evet hayırlı, evet hayırlı, biz kızı alırız.
Seçilen kız, rakip tarafın el ele tutuşarak yaptığı zinciri kıramazsa rakip tarafa gelin gider. İşte tam böyle. Zinciri aşsaydı karşı taraftan bir kişiyi alıp kendi grubuna dönecekti.
Alaylar, alaylar, bizim alaylar. Ne istersin, ne istersin bizim saraydan? İçinizde bir güzel bir şirin varmış. O güzelin, o şirinin adı neymiş? O güzelin, o şirinin adı Özgür'müş. Evet hayırlı, evet hayırlı, biz kız vermeyiz. Evet hayırlı, evet hayırlı, biz kızı alırız.
Gördünüz değil mi? Zinciri aşabilmek için birlikte en uygun halkayı seçmeye çalışıyorlar. Grubun birinde tek kişi kalıncaya kadar sürecek oyun.
Alaylar, alaylar, bizim alaylar. Ne istersin, ne istersin bizim saraydan? İçimizde bir güzel bir şirin varmış. O güzelin, o şirinin adı neymiş? O güzelin, o şirinin adı Bircan'mış. Evet hayırlı, evet hayırlı, biz kız vermeyiz. Evet hayırlı, evet hayırlı, biz kız alırız.
Tebrikler. İlk sen kırdın zinciri. <laughs>
Alaylar, Alaylar bizim alaylar. Ne istersin, ne istersin bizim saraydan? İçimizde bir güzel bir şirin varmış. O güzelin, o şirinin adı neymiş? O güzelin, o şirinin adı Buse'ymiş. Evet maymun, evet maymun, biz kız vermeyiz. Evet maymun, evet maymun, biz kızı alırız.
Ay ya ben sona kalırsam? Ceza büyük kızım, ona göre sıkı tut elimi.
Alaylar, alaylar, bizim alaylar. Ne istersin, ne istersin bizim saraydan? İçimizde bir güzel bir şirin varmış. O güzelin, o şirinin adı neymiş? O güzelin, o şirinin adı Beyza'ymış. Evet maymun, evet maymun, biz kız vermeyiz. Evet maymun, evet maymun, biz kızı alırız.
Hadi kızım bir güzel oyna da seyredelim. Naranay, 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 naranay. <laughs> Oh be, ne güzel oyunumuzu oynadık. Hareket ettik, güldük, eğlendik. E, müzik kulağımız da gelişti. Ah, durun bakayım. Ben nineme ya da dedeme bir sorayım. Annemle babam nasıl evlenmiş acaba? <laughs> Nasıl kız almışlar, nasıl kız vermişler?